Deniz kırmızı bayrak, kaymakamlık kararıyla suya girişler yasak. Hem kendinizi... Ya işimi yapıyorum zaten, ben nereye gidiyorum? Bin kere uyarıyor, 5 tane adam başına geçmiş. Ne sırıtıyorsun? Sahili sabahtan beri 30 tane personel uyarıyor uyarıyor geziyor ya. Bağırtmayın.
Sen buraya gelsene. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gelir misin? Buraya gelir misin? Gel. Sabahtan beri ben sana aynı. Ama bu abisi. Ama şu an yaptığın ayıp. Bu çocuk bak, bu çocuk dalgayla düştü an ne yapacaksın? Kurtarabilecek misin? Öyle değil ama burası. Karadeniz. Yok.
Hocam.
Yasak. Bak kaymakamlık kararı var. Sen yasağı biliyor musun?
Saat geçti.
Şu arkadaşlar çıktı. O zaman herkes uyarıyor. Bak uyarıyor. Tekrar girdiler arkadaşlar. Bak buradaki artık ne diyor? Uyarıyor, tekrar giriyor. Yanlış ama.
Limandan başlıyoruz. Uyarı uyarı çıkıyoruz. Şimdi birazdan bu tarafa geleceğiz. Sonra bir daha buraya. Bir uyardık, bir kere uyardık. Bak bu çocuğun kulesini takip etmesi lazım. Drone kulesini. Drone kulesini takip etmesi gerekiyor. Yani rica ediyoruz sadece. Başka bir şey değil.
Kısıtlama bölgesinde yüzenlerin dördüncü grubu ve bakın
Değerli misafirler, bunun da şarjı. Arkadaşlar çocukları lütfen kıyıda tutalım biraz daha.
tehlikeye rağmen
Çocuklar büyük problem, bulamazsınız battıkları anda. En fazla 30 saniye bulabilirsiniz. 30 saniye sonrası yok. Kıyıda dizinizi döversiniz. Senelerce aynı şeyi yaşıyoruz.
evet, uyarılar bu şekilde. Tüm uyarılara
Yani burada da serinlenebiliyor. Lütfen çocuklara dikkat edin. Bak en arkada çocuk.
rağmen deniz yasaklarını delip denize giriyorlar.
Abi biraz daha kıyıda kalalım, hiç sorun yok.
Evet değerli izleyenler, işte bu şekilde uyarılar yapılıyor. Ama ne yazık ki denize girme pahasına yasak deliniyor, öyle söyleyeyim.
Biraz daha kıyıda olmanız lazım. Aynen. Daha ileri gitmeyin. Abi sıkıntı yaşarsınız.
Evet, bugün pazar günü olması münasebetiyle biliyorsunuz ki Karasu Kaymakamlığı tarafından denizde kısıtlama var. Ancak vatandaşları kıyı noktada tutmak.
Oğlum. Açığa çıkma, kıyıya gel.
Evet, vatandaşları kıyı noktada tutmak gerçekten zor. Gördüğünüz gibi tehlikeyi göze alarak ileri kadar gidenler de var. Bak o çocuk sıkıntıda.
Biraz daha kıyıda olursak problem yok abi. Sağ ol abi, eyvallah.
İyi yapmış.
Değerli vatandaşlar, Karasu sahilin her yerinde yoğunluk var. Birinizin başına bir şey geldiği takdirde yetişme ihtimalimiz zayıf. Tüm personel herkese mücadele etmeye çalışıyor. Sizler de yardımcı olmaya çalışın lütfen. Biraz daha kıyıda kalabilirsiniz. Kendi sağlığınız, çocuklarınızın sağlığı için başka bir şey istemiyoruz.
Bir şey olmaz oradan, bir şey olmaz.